Bugün on dokuz Eylül Gaziler Günü.
Efendim, Sayın Şükrü Tandoğan, Muharip Gaziler Derneği Genel Başkanı, hoş geldiniz efendim. Gurur duyuyoruz sizi ağırlamakla. on dokuz Eylül Gaziler Günü. Bunu e, Genel Başkanımızın ağzından duyalım, neler yaptığımızı, neler yaşandığını, neden bu derneğin kurulduğunu, ne yollardan geçtiğimizi ve neden bugünlere geldiğimizi, nasıl geldiğimizi sizden duyalım istedik efendim. Hoş geldiniz. Buyurun.
Öncelikle davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
on dokuz Eylül Gaziler Günü'nün anlamını anlat, izah etmek istiyorum.
Lütfen.
Malumunuz on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Sakarya Meydan Muharebesi sonuçlandı. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman ordusu Yunan'ı Sakarya Nehri'nin doğusunda yendi ve mağlup etti. Bu zaferin anısına İsmet İnönü ve Fevzi Çakmak paşalar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir önerge vererek Mustafa Kemal Atatürk'e gazi unvanı ve Mareşal rütbesi verilmesini teklif ettiler. Meclis de bunu kabul etti ve o nedenle on dokuz Eylül Gaziler Günü olarak Atatürk'ün anısına izafeten kutlanıyor.
Evet.
on dokuz Eylül Gaziler Günü aynı zamanda resmi bir gündür. Bütün Türkiye'de il ve ilçelerde resmi dairelere bayraklar asılır ve törenler düzenlenir.
Hı hı, hı hı.
Bizler de Türkiye Muharip Gaziler Derneği olarak bu törenlere haliyle iştirak ediyoruz. Bugün de Ankara'da ve yurdun her tarafında bu törenler icra edildi.
Evet efendim.
Ankara'da Sayın Valimizin başkanlığında Anıtkabir'e gittik. Atamızın huzurunda çelenk koyduk. Daha sonra Ulus'ta Atatürk heykelinin olduğu yerde tekrar tören düzenlendi. Ben orada bir on dokuz Eylül'ün anlamına izafeten bir konuşma yaptım. Ve Sayın Valimize de görüştük.
Hı hı.
Bu şekilde on dokuz Eylül'ü kutlamış olduk. Malumunuz on dokuz Eylül kahramanların bir günüdür.
Evet.
Yani bu ülkeye hayatlarını savaş meydanlarında ortaya koyan, kan döken, canını verenlerin anıldığı bir gündür. Bizler de bu on dokuz Eylül münasebetiyle aramızda ayrılan gazilerimizi rahmetle andık ve diğer gazilerimizle beraber buluştuk. Halkımızla beraber buluştuk. O anlamda on dokuz Eylül'ü biz Şehitler Günü'yle birlikte Türk tarihinin kahramanlarını ve şehitlerini anılan bir gün olarak kutluyoruz.
Hı hı. Biz de bu vesileyle efendim son günlerde yaşanan e, üzüntülerimizi sizlerle paylaşıp şehitlerimizden, Allah'tan şehitlerimiz için rahmet diliyoruz, başsağlığı diliyoruz ailelerine, bizlere, tüm halkımıza. E, Kurtuluş Savaşı gazileri, Kore Savaşı gazileri, Kıbrıs Barış Harekatı gazileri hepsi içinde değil mi efendim bu etkinliğinizin, çalışmalarınızın?
Evet. Ben tabii şu an derneğimiz hakkında bilgi vereyim. Derneğimiz iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı kanuna göre bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulmuş asker kökenli ve kamu hizmeti yapan bir dernektir.
Evet.
Bizimle beraber Türkiye Emekli Subaylar Derneği, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği, bir de Türkiye Harp Malulü Gazi Şehit ve Eğitimler Derneği vardır. Dört askeri kökenli derneğiz biz. Ve biz özel e, Milli Savunma Bakanlığı'na bağlıyız. Bu kıyafetim Gazi üniformasıdır. Bu aynı zamanda resmi gazetede yayınlanmış bir yönetmelik gereği bu kıyafeti giyiyoruz.
Hı hı.
İşte bu kıyafetimizi tamamlayan kalpağımız vardır. Ve dolayısıyla biz resmi törenlere bu kıyafetimizle e, katılıyoruz.
Hı hı. Nişanlarınız var, rozetleriniz.
Evet, ben Kıbrıs gazisiyim.
Bize anlatır mısınız lütfen?
E, şu Kıbrıs Barış Harekatı'nda işte Silahlı Kuvvetler tarafından bu madalya verilmişti.
Evet. Hı hı.
Bu da bizim derneğimizin gazilerimize yönelik e, madalya alamayan gazilerimiz için verdiğimiz bir e, şeydir, madalyadır.
Evet. Orada muharip gazi yazıyor ve malul gazi tanımları var. Bunları açar mısınız bize lütfen?
Tabii. Şimdi biliyorsunuz önce şehidi anlatayım. Şehit ve gazi e, muharebeye giren, e, şehit muharebede hayatını kaybeden askerdir.
Evet.
Gazi ise savaştan sağa dönen askerdir. Gazi iki türlü oluyor. Birisi muharip gazi, yani bizim gibi işte sağa dönen, yani vücudunda herhangi bir kaybı olmayan.
Sağlıklı vücut, evet, bütünlüğünü korumuş halde gelen.
Malul gazi de vücudunda uzuv kaybına neden olan bir durumla karşılaşan gazilerimiz oluyor. Ve bunlar malul gazi oldukları için bunlar tabii ki devlet bunlara daha e, e, yani harp malulü veya malul gazi olarak daha böyle bir önem ve ihtimam sağlıyor. Hı hı. Yoksa ikisi de gazidir. İkisi de elinde silahla düşmana karşı veya teröriste karşı e, savaşan askerdir.
Evet.
Ama evet, bunların hukuki mevzuatları açısından bir e, ayrım söz konusu oluyor. O bakımdan e, bu sıfatlar takılmış.
Hı hı. Bu ayrıma girebilir miyiz aslında biraz?
Tabii.
Yani e, hukuken e, ne tür farklılıklar var, ne tür imkanlardan yararlanıyor gaziler, muharip gaziler ya da malul gaziler için ne tür farklılıklar var? Biraz bize anlatır mısınız lütfen?
Tabii ben önce şöyle müsaade ederseniz şey yapayım. E, şu anda e, Şehit Yakınları ve Gaziler Dairesi adı altında Aile ve Sosyal Politika Bakanlığı'nda bir daire kuruldu.
Estağfurullah, buyurun.
Bizim bütün mevzuatlarımızı o daire yürütüyor.
Evet.
Bu geçen sene kuruldu. Yaklaşık bir senede hizmet ediyor. Bunun yanı sıra İçişleri Bakanlığı bünyesinde de yine şehit ve gazilerle ilgili daire var.
Hı hı.
Genelkurmay Başkanlığı bünyesinde ve kuvvet komutanlıkları ve bütün garnizonlarda şehit ve gazilerle ilgili şubeler, kısımlar ve bürolar var.
Evet.
Ayrıca bütün illerde şehit ve gazi şubeleri var. Yani devletimiz gerek mülki gerek askeri anlamda bu konuda örgütlenmiş vaziyette. Yani bütün gazilerimizin ve şehitlerimizin yakınları yani sahipsiz değil.
Hı hı. Evet.
Tabii hak olarak şehitler yakınlarına verilen hak, malul gazilerine verilen hak, onlar tabii daha değişik, değişik mevzuata göre veriliyor.
Hı hı.
Biz bizimkiler ise muharip gazi olarak bize şeref aylığı veriliyor.
Evet.
Türkiye'de adı şeref olan başka bir aylık yok. Bu evet, adı şeref aylığı.
Şeref aylığı. Evet. Hı hı.
Ee, öyle geçiyor, kanunda öyle geçiyor. Bu şeref aylığı da iki türlü veriliyor. Sosyal güvencesi olan ve olmayan diye. Ee, olan daha azalıyor olmayana nazaran. Fakat gazilerimizi bu rahatsız ediyor. Yani çünkü şeref aylığının biz iki şekilde verilmesini istemiyoruz. Çünkü adı altında, yani onun herhangi bir şekilde azı veya çoğu olmaz diyoruz.
Bu şeref adı üstünde diyorsunuz.
Evet, adı altında, evet.
Şerefli bir, onurlu bir, değil mi öyle bir?
Yani e, gazilere e, yaşamlarında bir, yani okuldaki mesela e, öğrenciye babası karne hediyesi verir. O anlamda devletin verdiği bir şey de onurdur.
Doğru söylüyorsunuz.
Yani dolayısıyla bunun biz e, sosyal güvencesi değil de tabii ömür boyu şey, yani bir şey e, onuruna yakışır bir hayat sürdürsün.
Harçlık olarak değil de ömür boyu bir,
Yani kendi tabii evet, yani yaşantısına bir artı şey katsın, değer katsın anlamında.
belki bir minnettarlık göstergesi, öyle değil mi?
Yoksa o şeref aylığı biz geçimimizi sağlayacak durumda değiliz. Zaten o geçim aylığı değil. Bunun yanı sıra şehit yakınları ve malul gazilerin şeyleri maddi yönden daha değişik maaş alıyorlar. Yani onlar mesela uzuv kaybetmiştir.
Hı hı.
Evet, onun o kaybını gidermeye çalışır. Onlar tabii daha yüksektir.
Hı hı.
Onlar şu anda kendi dernekleri, onlar onu daha iyi izah ederler.
Hı hı.
Şehit yakınlarında en son biliyorsunuz e, Torba Kanunu'nda da bir takım bunlara
Özür diliyorum, malul gazilerin de mi dernekleri var ayrıca?
var.
Evet.
Bizimle beraber Türkiye Harp Malulü Gazi Şehit Dul Yetimleri Derneği var.
Hı hı.
Şimdi e, bu bin dokuz yüz seksen dört yılında kuruldu bu dernek. Şimdi günümüzde biliyorsunuz dün de en son e, bizi üzen, biraz evvel siz söze başlarken de e, Türkiye'de maalesef gazi eksik olmuyor. Şehit de eksik olmuyor.
Maalesef, evet.
Yani bu Türkiye Cumhuriyeti'nin yaşamının bir bedeli gibi bir şey bu. E, bu bin dokuz yüz yirmide de vardı. Yani her dönem olan bir olay ama son dönemlerde bu biraz fazlalaştı. Bu tabii her Türk gibi hepimizi rahatsız ediyor. Bunun mutlak bir suretle önlenmesi gerekiyor. Yani bunun karşılığında bu terörün sona erdirilmesi için çok radikal tedbirlerin alınması gerekiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunu sadece kınamak bir şey değil, tedbiri değil. Yani teröre karşı en şiddetli şekilde mukabelede bulunmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani hakikaten bu üzüntü verici bir durum Türkiye içerisinde. Çünkü Kurtuluş Savaşı'nda neredeyse bu kadar şehit vermedik, bu kadar gazi vermedik.
Evet, çok haklısınız, çok haklısınız. Dernek olarak peki e, faaliyetleriniz nelerdir?
Dernek olarak faaliyetlerimiz bizim e, Türk kahramanlığını, işte savaşlara gösterdiğimiz cesaret, fedakarlık gibi hasletleri, işte savaşları halkımıza yansıtmak, gençlerimize, yeni nesle anlatmak. Ve şunu biliyoruz ki eğer geçmişini bir nesil bilmezse geleceğine sahip çıkamaz. Yani geçmişini çok iyi bilmesi lazım. Biz bunu bir misyon edindik. Ee,
Bir de efendim gazinin kim olduğunu, şehidin kim olduğunu, malul gazinin kim olduğunu, efendim muharip gazinin kim olduğunu biz gençlerimize, çocuklarımıza anlatacağız ki üzerine bastığımız toprakların kıymetini hakikaten özümsesinler, özümseyelim.
evet. Onu tabii, tabii.
Can kayıplarında can kaybı yaşayalım.
Evet.
Bunları hakikaten içimize sindirmemiz gerekiyor. Siz bunları en iyi anlatacak kişiler de sizlersiniz zaten bizlere aslında.
Dün şöyle bir, yani beni çok hem duygulandıran hem de bir üzüntüye sevk eden bir şey oldu. Gerçi yani bu tamamen benim şahsi düşüncem. Dün Türk Silahlı Kuvvetleri Rehabilitasyon Merkezi'ne gittik. Oradaki işte o e, ziyaret ettik.
Ziyaret ettiniz herhalde.
O malul gazilerle kucaklaştık. Birbirimize sarıldık. Ve bir tane gazi vardı. Tekerlekli sandalyeye mahkum. Ama o tekerlekli sandalye otomatik, yani bir küçük bir şey gibi, yani araç gibi. Tam dönüşte bir kavşakta son model üstü açık bir araba vardı dönüşte. Ve orada da bir genç vardı. Ve arkadaşlar dedim ki işte iki araba arasında fark var dedim. O da genç, o da genç. Ama tabii hani olayı orada bıraktım. Yani çok değişik bir olay bu şey e, durum.
Evet. Evet, enteresan bir dünyada yaşıyoruz. Bazı şeyleri açıklayamıyoruz, bazı şeyleri çok iyi açıklıyoruz.
Ben ben
Çok inanıyoruz.
müsaade ederseniz siz bir şarkı, türküyle girdiniz değil mi efendim?
Estağfurullah, buyurun.
Hey on beşli.
Evet, evet, evet.
Bunu toplumumuz biliyor mu acaba? Ben onu müsaade ederseniz.
Estağfurullah, ben anlatmanızı rica ediyorum. Ee, biz bu türküyü genellikle e, düğün ortamlarında, değil mi, halaylarda çalgılı söyleriz ama lütfen anlatın.
Düğünlerde e, çalgılı, evet. Şimdi bu Tokat dolaylarında askere alınıyor köydeki askerler. on beşli demek bin üç yüz on beşti eski takvim. Bunu yenisi bin sekiz yüz doksan dokuz tarihli, yani tarihinde doğanlar. Yani o anda şey Çanakkale Savaşı'nın gözünü alırsak on altı yaşındaki as çocukları askere alıyorlar. Anneleri, yani kardeşleri, işte nişanlısı varsa, yani öyle, yani akrabaları, sevdaları, işte o bir ağıttır.
Sevdalısı. Evet.
Yani hey on beşli on beşli şeklinde ve ağlayarak onu savaşa gönderiyorlar.
Evet.
Fakat toplumumuz yanlış bildiği için onu düğünlerde maalesef e, yanlış algılıyor.
Hı hı.
Bu bir şeydir, e, kahramanlık e, şiiridir. Halkın e, böyle bir savaşa giden on beş yaşındaki bir çocuk ki on beş yaşındaki çocuk, yani şu anda e, askerlik çağı da değil ama o dönemde alınmış.
Hı hı.
Yani bir üzüntüyü belirten bir şey. Türkü siz söylediğinizde aklıma geldi. Bunu da izah etmek isterim.
Teşekkür ediyorum. Biz de zaten bunu vurgulamak için bu türküyü seçmiştik bugün.
Evet. Evet. Bir de biraz şey yaparsam, devletimiz tabii gazide ve şehit'te başka diğer imkanları var. Mesela sağlık konusunda ücretsizdir bütün sağlık konusu.
Hı hı. Evet, evet.
Ee, bunun yanı sıra bize, yani muharip gazilere bize devlet e, faizsiz konut kredisine istifade ettirmiyor. Üzüntümüz de bu. Yani yaşı altmışa ve daha yukarıda olanlar mesela bunlar istifade edemiyor ama diğer şehit yakınları ve malul gaziler bunlar istifade ediyor.
Hı hı.
Yani bu malul gazi, şehit ve muharip gazi arasında e, çok e, kavram kargaşası var.
Hı hı.
E, mevzuatlar karma karışık ve dolayısıyla netleşme, evet, haklar e, düzgün verilmiyor.
Biraz, biraz daha netleşmesini mi bekliyorsunuz?
E, mağdur olanlar fazla. Yani bunun e, tahmin ediyorum bu bakanlıkta da yeni bir daire kuruldu. Bunun düzene geleceğini zannediyorum. Ve çağdaş ülkelerin e, geçmişine sağ, e, bağlı kalıyorlar ve gazilerine, mesela onların da çağdaş ülkelerde her sene mesela bir gün veteran dediğimiz gaziler günü vardır bizim gibi.
Hı hı hı.
Ve biz hani gördüğümüz kadarıyla Yani gazilerin çok önem verdiklerini biliyoruz.
Evet, evet efendim. E çünkü gaziler bir e, toplumun, bir milletin e, geçmişe ait temsilcileri, kimliklerinin temsilcileridir. Ve bunların canlı temsilcileridir.
Evet.
E, peki siz az önce devletten beklentilerinizi saydınız ama halkımızdan beklentileriniz nelerdir? Hey on beşli türküsüyle e, oynamak dışında.
Ben bir gün Çanakkale'de o yirmi beş Nisan Kara Muharebelerin yıl dönümü törenlerine katılmıştık. Bu gazi kıyafetinde bir genç bir çocuk geldi on dört on beş yaşlarında. Dedi ki bana, amca sen şehit misin, gazi misin dedi. Şimdi ve ben o anda bunu bir görev olarak kabul ettim.
İşte bunu kastettim efendim. İşte bunu kastediyorum.
Demek ki bizim bilgilendirmeye ihtiyacımız var. Efendim biz şu anda bizim amacımız e, topluma gaziliğin ne olduğunu, niye bu topraklar kazanılmış veya bu topraklar üzerinde e, kaybedilen kanların ne olduğunu, e, bunları topluma bilhassa biraz evvel söyledim, genç nesle anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani mutlaka bu topraklar sahiplenilmeli. E, günümüzün coğrafyası, günümüzün e, tarihi, e, eğer devlete, toprağımıza sahip olmazsak başımıza geleceğimizi mesela e, etrafımızda görüyoruz.
Hı hı.
Gençlerimizin buna sahip olmaları lazım. Biz bunu misyon olarak e, geçmişi genç nesle hatırlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Hı hı. Eğer siz gençleri yetiştirmezseniz onlardan bir şey isteyemezsiniz.
Çok haklısınız.
Bizim şu anda genel merkezimiz e, Dikim Evi'nde.
Evet.
Bizim orada derneğimiz eski bir asker şubesi. Küçük bir e, müzemiz var. Okullar çoğu zaman geliyorlar. Onlara orada biz Kore Savaşı ile ilgili, Kıbrıs Barış Harekatı'yla, İstiklal Savaşı ile ve Çanakkale ile ilgili e, orada bilgi veriyoruz. İkincisi, yani bilgiyi verenler de biz de gaziler olduğumuz için o çocukları evet e,
İlk ağızdan anlatıyorsunuz. Sayın Tandoğan, e, bu yaz ilk defa, bu belki de çok da gururla söylenecek bir şey değil ama ilk defa yaklaşık bir dört beş günlüğüne Çanakkale'yi ziyaret ettik. Ve Gelibolu şehitliğini ziyaret ettik. E, çocuklarımız da yanımızdaydı. O anki o duygusallığı, e, o tarihimizi içinde yaşarken hissettiklerimizi tarif etmek mümkün değil. Sanıyorum e, boyutunu arttırmak lazım bu tür şeylerin. Yani hissiyat boyutunu arttırmak. Sadece kitaplarda okumak yetmeyebiliyor, sizlerden dinlemek yetmeyebiliyor. Oralarda gidip bunu yaşayıp neler yaşandığını gözle görünce biraz daha galiba anlıyoruz. Sizin bu tür faaliyetleriniz var mıdır ziyaretlere?
var. Biz de Çanakkale'ye her sene katılıyoruz. Törenlere katılıyoruz biz orada. O Avustralya ve Yeni Zelandalarla beraber törenlere katılıyoruz.
Tabii. Evet. Evet.
Sadece tabii Çanakkale Osmanlı'nın bir cephesi. Bunun yanında daha sekiz cephe daha var.
Tabii. Tabii.
Galiçya, Romanya, Makedonya, Kafkasya, Irak, Suriye, Kanal muharebeleri, yani Osmanlı o anda sekiz cephede savaşıyor.
Hı hı.
Biz sadece şu anda Çanakkale'ye odaklanmış vaziyetteyiz.
Evet.
Bu da bir yani o diğer cephelerde şehit olan ve gazi olanlara bir haksızlık oluyor. Yani diğerlerini de bilmemiz lazım.
Biz Çanakkale'yi yeni yeni anlamış ve öğrenmişken bunu sizlerden öğretme, tabii ki e, bilmemek değil öğrenmemek ayıptır.
Yani aynı anda öbürlerini de öğrenmemiz lazım. Tabii.
Bunlar biz bunları öğreneceğiz ama yardımlarınıza ihtiyacımız var. Peki şehit aileleri, gazi aileleriyle sosyal anlamda ne tür çalışmalar yapıyorsunuz? Onları bir araya getirdiğinizi, tanışmalar yaptığınızı biliyoruz.
Şimdi bu ayrı bir dernek olduğu için onların da daha çok şehit aile dernekleri de var.
Hı hı.
Biz genelde bizim de Kıbrıs ve Kore e, malul gazilerimiz, şehit ailelerimiz var.
Hı hı. Ama sizin de çalışmalarınız var. Evet.
Genelde biz ayda bir hanımlar e, bilhassa dul eşler e, toplanıyorlar bizim derneğimizde.
Hı hı.
Normal o gün e, bir sohbet havası içerisinde işte sorunlarını dile getiriyorlar. Bir şey oluyor toplulukta, e, yani aylık toplantılar yapılıyor ve biz direkt kendileriyle muhatap oluyoruz. E, arıyoruz kendilerini, mesaj çekiyoruz, e, bilgilendiriyoruz. Yani dernek olarak bizde tabii fazla büyük bir şeyimiz yok. Yani bir maddi e, getirimiz yok. Biz aidatla e, faaliyetlerimizi yürüten bir derneğiz.
Hı hı.
Yani senede otuz lira bir aidatımız var.
Peki şu anda bizi izleyenler var ve maddi anlamda katkıda bulunmak isteyenler olabilir. Nasıl bir bilgi vereceksiniz kendilerine?
Onu bizim e, bizzat derneğimize bağış yapabilirler. Efendim e, bizim hesap numaramıza eğer e, bağış yapabilirler.
Hı hı.
Bizim aynı zamanda e,
Banka hesap numarasını alttan sanıyorum veriyoruz değil mi?
evet bizim web sayfamızdan da bizi oradan takip edebilirler.
Görüntüde var şu anda.
Orada hesap numaralarımız var.
Hı hı.
Yani bizim amacımız e, topluma gazilik değerini unutturmamak.
Çok haklısınız, çok haklısınız.
Yani toprağa sahip olmayı öğretmek.
Anıların birleştirildiği, hikayeleştirildiği belki de var mı böyle eserleriniz?
Şimdi bunu yavaş yavaş başladık.
Kitaplar görüyorum, dergi görüyorum.
Ee, yeni yavaş yavaş başladık.
Lütfen anlatır mısınız?
Ben burada bizim bir e, Kore gazimizin oğlu var. E, bir emekli albay Ali Denizli diye. O Kore ile ilgili kitapları var.
Evet. Evet.
Kuneri kahramanları, işte Kore'deki şehit olanlarımız var. E, şehit olan e, onlarla ilgili şeyler var. Ve Kore Savaşı'ndaki bütün şeyleri, e, muharebeleri anlatan kitabı var şu anda.
Hı hı.
Ve biz bunu bir de bizim, evet şunu şöyle göstermek isterim.
Bir de Gaziler diye bir derginiz var.
Bizim bu da Gaziler isimli üç ayda bir yayınladığımız yayın organımız. Burada işte
Hı hı. Abone mi oluyoruz? Nasıl elde edebiliriz?
buna abone de olunabilir.
Hı hı.
Derneğimizde eğer irtibat geçirirse buna abone olunabilir. Veya abone de değil de yani gelse biz şey de ücretsiz de yani verebiliriz yani şey olarak. E yeter ki yani bizim maddi o ayrı bir olay.
Ama maddi katkıda bulunmak için bence iyi bir fırsat değil mi?
Onun için tabii bir şey söyleyemiyoruz. Tabii bunun e, maddi katkısı, yani maddi katkı bizim daha iyi faaliyet yapmamızdır.
Hı hı.
Yani biz daha çok faaliyet yapmak istiyoruz. Mesela biz seminerler, paneller, resim sergileri açmak istiyoruz.
Hı hı.
Ya, tabii o maddi e, getirisi için bunları biz yapıyoruz.
Getirisi de olacak onların. Evet.
Yoksa yani maddi katkı dernek için değil. Yani sırf bunlar için, yani daha fazla hizmet vermek için yapıyoruz.
Efendim gazilerimizi, şehitlerimizi unutmak demek, geçmişimizi unutmak, kimliğimizi unutmak demektir. Onlarla el ele, onlarla birlikte hatırlayalım, hatta hiç unutmayalım. Şükrü Tandoğan, Muharip Gaziler Derneği Genel Başkanı, teşekkür ediyoruz efendim bizi bilgilendirdiğiniz için.
Sağ olun efendim.
Ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Türkiye Muharip Gaziler Derneği adına sağ olun.